Hepinize merhabalar tekrardan. Bugün serinin ikinci videosunu çekmek istiyorum. Dün ilk videoyu çektim. Zaten korona dönemindeyiz. Herkes evinde. Sizin de evden başlayabileceğiniz işleri anlatmaya çalışıyorum. Genel olarak anlattığım işlerin yüzde doksanı diyebilirim evinizden yapabilirsiniz. Daha doğrusu evinizden başlayabilirsiniz diyelim. Ee, şimdi ikinci yöntemde ikinci bir para kazanabileceğiniz iş modeli de Amazon'un affiliate programı ve bunu blog, blog yazarak bloglarla birlikte e, kombine etmek. İlk olarak Amazon D E'ye geldim ben Almanya'da olduğum için. Buraya e, aklıma pizzanın altına koyulan o tabak var ya, e, taş deniyor, pizza taşı diyelim. O geldi, onu yazayım dedim. Bir bakalım. Şimdi böyle ürünler seçerseniz çok fazla satılabilecek ama çoğu kişinin de aklına gelemeyecek ürünler. Yani bunun gibi mesela bunu aranızdan kaç kişinin aklına gelmiştir? Hiç kimsenin aklına geleceğini zannetmiyorum bunun. Şimdi e, yazdıktan sonra ürünleri şöyle bir inceliyoruz. Sponsor ürünleri öncelikle geçiyoruz. Çünkü onlar rankingde değil. Mesela en çok satan ürün buymuş. Buna tıklayalım bir kere. Bu pizza yapıldıktan sonra pizzanın üzerine koyulan taşa denilen, verilen isim. Bu. Weiba'da bu arada iyi bir marka. Ee, ama Almanya'da bestseller olarak çalışıyor bunlar. Bestsellerlar Almanya'da. Bu marka Almanya'da bestseller. Şimdi yirmi beş dolara satıyormuş. Hemen biz pluginimizle inceleyelim ne kadara sattıklarını. Yaptığı parayı, kazandıkları parayı görebiliyorsunuz. Burada çok çok güzel para kazanıyor. Yani on üç bin dolar kazanıyor. Siz de bundan neden pay sağlamayın? Yani sadece bu üründen on üç bin euro kazanıyorlar. Sizin yapacağınız iş ne biliyor musunuz? Çok basit. Amazon Affiliate programına üye oluyorsunuz. PartnerNet Amazon. Hangi ülkedeyseniz oraya gidin. Daha sonra buradan kategorilere göre ürünleri seçiyorsunuz. Mesela bizimkisi hangi kategoriye geliyor? Mutfak kategorisine giriyor. Küche demiş. Almanca mutfak demek. Şimdi Amazon'un verdiği komisyonlar kısa bir süre önce değiştirdiler bunu bu arada. Önceden sabit veriyorlardı. Yani şöyleydi. Siz yüzde yedi buradan alıyorsanız aynı üründen alırken başka birisi oyuncak aldı diyelim. Oyuncaktan da komisyon alıyorsunuz. Ama şimdi onu biraz değiştirdiler. Yani şöyle yaptılar. Şimdi birisi geldi Amazon'a.
Amazon'a değil pardon, sizin sitenize bu ürüne tıkladı. Sizin verdiğiniz linke tıkladı. Amazon'a yönlendirildi. Bu ürünü satın almadan önce sepetine başka ürünler de ekledi. Siz o ürünlerden de komisyon alıyorsunuz. Yani şimdi bundan komisyon alacaksınız. Yüzde kaç komisyon? Yüzde yedi komisyon ilk başta dört bin, kırk bin pound'a kadar, euroya kadar yedi, e, yüzde yedi, kırk binden fazla satış olursa yüzde sekiz komisyon ve diğer satılan her ürün içinde yüzde bir komisyon. Yani birisi geldiği zaman tek ürün almıyor genelde. Çünkü Amazon'da şöyle bir şey var. yirmi dokuz euronun üzerine ücretsiz gönderiyorlar. O yüzden birkaç bir şey almayı bekliyor insanlar genel olarak. Yani sizin ürününüzü eklerken yanına üç beş bir şey daha aldığı zaman siz he-, hepsinden komisyon kazanmış oluyorsunuz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ben vakit kaybı olmasın diye hemen buraya, e, Ubersuggest diye bir yazılım var. Eskiden ücretsizdi, şimdi paralı oldu. Şu anki kullandığım ama ücretsiz kısmı. E, buraya girdim. Kelime aratma kısmına Pizza Stein yazdım. Yani pizza taşı. Bunu Almanya için arattım. Almanca yazdığım için siz Türkçe yazarsanız Türkiye'yi seçersiniz ya da İngilizce yazarsanız Amerika'yı, İngiltere'yi seçebilirsiniz. Şimdi bu üründe kırk dört bin sekiz yüz tane arama varmış. Bu ne demek oluyor? S E O difficulty'si altmış beşmiş yalnız, bu kötü. Bunu otuzun aşağısında seçerseniz sizin için kolay olur. Şimdi profesyonel olursanız bunlarla rekabet edebilirsiniz ama profesyonel değilseniz otuzun aşağısına denk getirmeye çalışın şu kısmı. Her neyse, bu ürünü aldıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. İnsanların bu kelimeyi yazdıkları zaman sinonimleri neler olabilir diye gösteriyor bu yazılım. Yani pizza, e, pizza taşı yazdığı zaman pizza stein, e, pizza taşı ve mangal yazmış. Bir tanesi pizza taşı temizleme yazmış. Pizza taşı, e, gazlı, e, mangal yazmış vesaire. Bir sürü kelimeler yazmış yani. Aranıyor. Şu kadar kelimesi var. C P C demek Google'da ne kadar para kazanıyorsunuz, ne kadar ödeme yapıyorsunuz demek. Yani bunu reklam vermek için bir kelime tıklama başına bu kadar para ödüyorsunuz diyelim. Şimdi siz bunu yaptınız. Yaptıktan sonra ne yapacaksınız? Bu kadar aranması olduğunu da biliyorsunuz. Aşağı, biraz daha aşağı inerseniz de bunun hakkında yazılan kelimeleri görebilirsiniz. Mesela burada bir kelime yazılmış. Bir blog yazılmış bu kelime ile ilgili. Bunu inceleyebilirsiniz. İngilizce ya da Türkçe arayın siz. İşte Almanca biliyorsunuz, Almanca arayın. Aşağı inin. Buradan esinlenin. Esinlendikten sonra kendi sitenize gidin ve buna bir güzel bir blog yazın. Bu blogu yazarken de dikkat edin. Bu kelimeleri kullanmaya çalışın. Şimdi bunun da birkaç tekniği var. Bir tanesine white hat, diğerine de e, black hat deniyor. Bir de grey hat var. Bu da ortası oluyor. White hat'te tamamen Google'ın verdiği kurallar çerçevesinde yapıyorsunuz. Black hat yaparsanız e, yakalanırsanız, ki çoğunuz profesyonel değil, yakalanırsınız. Zaten tavsiye etmiyorum, profesyonel olanlara da tavsiye etmiyorum da, yakalanırsanız indeksinizi kaldırıyor Google ve tamamen hiçbir anlamı kalmıyor sitenizin.
O yüzden çok dikkatli e, yazılarınızı yazın. Örnek veriyorum, buradan kastım nedir? Mesela yazı yazarken ilk başa şey yazıyorsunuz. E, pizza e, taşı yazıyorsunuz başlık olarak. İlk cümlede pizza taşını kullanmanız gerekiyor. Şimdi ilk e, başlığa H bir deniyor. Ondan sonra cümle yazıyorsunuz. Sonra H iki geliyor. H ikide de e, bir keyword kullanmanız gerekiyor. H bir, H iki, H üç diye gidiyor. Buna silo deniyor. Yani sitenizi e, planlamaya göre yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra da, hatta bununla ilgili bir video çekmemi isterseniz bana yazın lütfen. Biraz optimize etmek için neler yapmamız gerekir, kuralları nedir diye. Onu da anlatabilirim size istiyorsanız. Genel olarak bu şekilde yazıyorsunuz. Ama kesinlikle şöyle düşünmeyin. Ben bir tane e, blog yazacağım. Bu blog bana bir sürü para kazandıracak diye düşünmeyin kesinlikle. Çünkü bunun için çok çok ama çok fazla çalışmanız gerekiyor. Hemen buraya Pizza Stein yazalım. Bakalım ne çıkacak. Yazdığımız zaman bu bize biraz örnek olacak açıkçası. Onun için yazdık bunu. Yani siz de aratmak istediğiniz kelimeyi hangisi artık aklınıza gelirse, e, ilk sırada tabii ki Amazon var. En güçlüsü Amazon olduğu için. E, Stern nokta de, bu da Almanya'da ünlü bir e, site. E kitchen nokta de çıktı. Burası çıktı. Mesela girelim buraya. Bu siteye. Bunlar bunun hakkında güzel bir makale yazmış. İşte makalenin Almancadan Türkçe'ye mi geçsek acaba anlatmak için? Bu başlığa, ilk başlığa H bir deniyor. Şu H bir'dir. Buna resim ekleniyor. Resime de alt tag ekleniyor. Alt tag deniyor buna. Yani keyword ekliyorsunuz. Daha sonra bu aşağı doğru gidiyor. Bakın mesela şu ortada çıkan bu Google Ads, Google'ın reklamı. Yeteri kadar ziyaretçi alıyorsanız siteye, siteniz de güzelse Google'dan para kazanıyorsunuz. Bakalım bunlar ne kadar ziyaretçi alıyor. Şu an yaklaşık olarak elli bin kişi mesela bu siteye giriyor. elli bin kişiden düşünün artık kaç kişi tıklar, kaç görüntülenme olur, ne kadar para kazanır siz tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bakalım siteyi hemen inceleyelim. Ubersuggest'e gelelim. Yapıştıralım buraya. Şuradan da tıklayabilirdik. Ama size göstermek için biraz uğraşıyorum. Aratıyoruz siteyi. Bu arada bu sitenin kurucusu dünyanın en iyi dijital marketeri olarak geçiyor. Ya da onlardan biri diyelim. Sitenin organik otuz sekiz bin tane kelimesi var. Demek oluyor ki siz bu siteyle rekabet edebilmeniz için sizin de bu kadar e, kelimeniz olması gerekiyor. Google'da çıkacak. Backlinkleriniz önemli. Domain score da tabii backlink ile alakalı olarak artıyor.
Bu böyle bir site. Şimdi bunu inceleyip bu sizin referansınız olabilir. Neler yazdıklarına bakarsınız. Ona göre benzer şeyler yazarsınız. Zaten e, şöyle derler. Başarıyı elde edebilmek için başarmış olanları takip edin derler. O yüzden mesela pide diye aratmışlar. İlginç. otuz üç bin kere, otuz üç bin yüz kere aratılıyor ve bunlar yedinci sırada çıkıyormuş mesela bu kelimeyle ilgili. Bunlarla ilgili bir şey yazarsınız siz. Daha iyisini yazarsınız. Böylece daha üst sıraya taşımaya çalışabilirsiniz. Tabi sadece yazmakla bitmiyor. Başka planlar da var. Ama bir iki tane değil. En azından yüz tane yazmanız lazım ve bunu sürekli yapmanız lazım. Mesela örnek veriyorum. Her gün bir tane yazın. Her gün bir tane yazarsanız yüze ulaşmak için üç ayınız gerekiyor. Şimdi üç ay sonra sizin siteniz yavaş yavaş para kazanmaya başlayacak. İlk üç ayı atlatan kişiler, hatta daha fazla bile olabilir, altı ay da olabilir bu. Ama bu ilk dönemi atlatan kişiler para kazanmaya çalışacak. Atlatamayanlar da vazgeçip pes edecek. Bu model bana uygun değil diyecek. Ama halbuki hiç para harcıyor musunuz? Harcamıyorsunuz. Hiç sıfır para harcıyorsunuz. Sadece araştırıyorsunuz, yazıyorsunuz, hayal gücünüzü kullanıyorsunuz. Bildiğiniz konular üzerine yazıyorsunuz. Örnek olarak buradan satış yaptığınız zaman Amazon size parasını ödüyor. Yani birisi sizin linke tıklayıp Amazon'a gidiyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece tanıtım yapıyorsunuz, yazı yazıyorsunuz hakkında. Mesela beş altı tane farklı marka bulup onları karşılaştırabilirsiniz. Ya da bunun kullanımını anlatabilirsiniz. Bir sürü kelimeler var. Aşağısında da zaten şurada da yazıyor hangi kelimeler, hangi e, artikeller yazılmış bu konuyla ilgili. Burada da kelimeler bulabilirsiniz. Yani yapılacakların sınırı yok. Bu, bu şekilde çok fazla para kazanabilirsiniz. Aylık pasif olarak para, para kazanabilirsiniz. Şimdi belirli bir süreye geldikten sonra siz yazılarınızı yazmaya başlarsınız. Para kazandıkça daha da keyif alacaksınız. Onu da biliyorum. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ee, bu ikinci bölüm oldu. Amazon Affiliate oldu. Ee, blogla birleştirmek oldu bu Amazon Affiliate'i. Üçüncü bölümde gelsin istiyorsanız bunu bana yazın lütfen. İlgi görürse bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.